Peki CHP'li belediyeler niye yapmıyorlar?
Bakın, ben de onu soralım. İstanbul halkı adına bunu sormamız lazım. CHP'li belediyeler niye yapmıyorlar? CHP'li belediyeler iş üretmek yerine üretilen işe karşı çıkarlar. Mesela biz Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşümünü yapıyoruz değil mi? Az önce size anlattım. Bizim kentsel dönüşümün engellenmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Cumhuriyet Halk Partileri tarafından 7 tane dava açıldı. 7 tane dava açıldı. Bırakın dönüşüm yapmayı, yapılan dönüşümü de engellemek için büyük bir gayretin içerisindeler. Bakın daha trajiğini söyleyeyim size. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi dediğinizde aklınıza ne geliyor? Reklam. Değil mi? Bakın şu 2021 yılı faaliyet raporu Buket Hanım. Depremle ilgili yapacaklarını sıralamışlar. Depremle yapılacak işlerde gerçekleşme 0, 0, 0, 0. Kendi resmi faaliyet raporları. Peki reklama geldiğinizde ne? Bak gerçekleşmeye bak. %100 reklam. %4268. Onu geçin. Daha vahimini söyleyeyim ben size. Depremle ilgili Türkiye'de ilk bütçeyi düşüren kim? İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Deprem için bütçe koymuş ne kadar? Resmi belge bu. 257 bin milyon bütçe koymuş. Bunun da gerçekleşmesi 134 milyon olmuş. Peki reklamda 600 milyon reklam bütçesi koymuş, gerçekleşmesi %115. Yani 600'ün de üstüne çıkmış. Meseleyi sadece reklam bazıyla ele aldığınızda siz toplumun sorunlarını çözmek ve bu kentin geleceğini inşa etmek yerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni sadece kendi kariyer planlama merkeziniz olarak görüp
Reklamdan kasıt yani kendilerini ön plana çıkartacak şeyler mi?
tabii aynen kendi bir yaptığı işi beşte tanıtıyor. Şimdi söylüyorum size, bu şehirde en çok kaynak neye ayırmanız lazım? Depreme. Ötesi var mı bunun?